Evet, Türk dünyasından notlarla devam ediyoruz. Kazakistan'ın Şangay İşbirliği Örgütü üyesi ülkelerle ticaret hacmi altmış altı milyar doları aştı. Sevgili seyirciler, Kazakistan Başbakanı Bektenov, Pakistan'ın başkenti İslamabad'da düzenlenen Şangay İşbirliği Örgütü Hükümet Başkanları Konseyi yirmi üçüncü toplantısına katıldı. Detayları Astana'dan Janar Salıbay aktaracak bize.
Evet, Coşkun Özen, Kazakistan Başbakanı Oljas Bektenov resmi ziyarette Pakistan'da bulunuyor ve Pakistan başkenti İslamabad'da Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üye ülkelerin hükümet başkanlarının toplantısına katıldı ve Bektenov İslamabad'da yaptığı konuşması sırasında geçen yıl Kazakistan'ın örgüte üye ülkelerle tica- ortak ticaret hacminin yüzde altı artarak rakamların altmış altı virgül yedi milyon dolara ulaştığını kaydetti. Ayrıca bu yıl Temmuz ayında Kazakistan'da yapılan Şanghay İşbirliği Örgütü'nün üye ülkelerinin devlet başkanlarının zirvesinde önemli kararların alındığını ve ortak ticaret hacmini artırma konusunda da önlemlerin alındığını belirtti. Kazakistan Başbakanı özellikle dijitalleşme ve e-ticareti geliştirme, mevcut tren ve otoyolların modernizasyonu ve enerji ve yatırım sektörlerinde karşılıklı yarar sağlayan işbirliğinin artırılması, ayrıca iklim değişikliği, eğitim ve sağlık alanındaki ortak işbirliği konularına değindi ve ortak projelerin üzerine dikkat çekti. Aynı zamanda Kazakistan Başbakanı Oljas Bektenov, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif ile de bir araya geldi. Görüşme sırasında Kazakistan-Pakistan işbirliğine değinildi. Ayrıca dün yayınımıza aktardığımız gibi Kazakistan, Türkmenistan, Afganistan, Pakistan yeni otoyolunun gelişmesi konusu da söz konusu görüşmede masaya yatırıldı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay'a teşekkür ediyoruz. Kazakistan gündeminden notlar böyleydi sevgili seyirciler.